Yaparken konuşmamı iki bölüme ayırmak istiyorum. Bir, bugüne kadar neler yapıldı. İki, bundan sonra neler yapılacak. Şimdi hepimizin tek bir sevdası var. Altında dallar halinde olacak birden fazla sevdalarla beraber hepimizin tek sevdası Bandırmaspor. Konuya Bandırmaspor'la girerek amatöre inip ondan sonra neler yapacağız onun detaylarını sizlere vermek istiyorum. Biraz önce Sayın Başkan da izah ettiği gibi iki bin dört yılında Bandırmaspor deplasmanlı ligde oynuyordu. Böyle bir şehrin takımı deplasmanlı ligde oynuyordu. Sağ olsun Sayın Mehmet Kırkışlı ve ekibi iki bin dörtte o tarihlerde takımı o hallerden alıp bir yerlere kadar getirdiler. Bugün bir üst lige çıkma mücadelesi veriyoruz. Bunları yaparken kim ne kadar yanlarında oldu, kim ne kadar destek verdi, kısaca onlara değinip ondan sonrasını sizle beraber paylaşacağız. iki bin dört yılında bir avuç Bandırmaspor'a gönül vermiş, Bandırmaspor'un yükünü taşıyacak olan Mehmet Kışlı ve ekibi bir avuç gönüllü bu takımı enkaz halde devrederken asla ve kata geçmiş yönetimlere hiçbir suç bulmadan Bandırma'nın dinamiklerini harekete geçirmeyen biz ve bizler bu, bu enkazı, bu, bu enkazı mevcut yönetime bırakırken kimler ne destek verdi onlara kısaca değinmek istiyorum. iki bin dört yılında AK Parti iktidara geldiği zaman birden fazla proje imza attı. Bu projeler arasında spor namına atmış olduğu en büyük imza aşağıdaki otoparkların tamamının Bandırmaspor'a tahsis edilmiş olması ve yıllık ortalama bir buçuk iki trilyon gibi bir gelir sağlamış, sağlamış olmasıdır. Bu bütçe mevcut yönetimin adeta can simidi oldu. Bunu iki bin dört iki bin dokuz döneminde AK Parti iktidarında olan Cemal Öztaylan ve Recep Eraydın gerçekleştirdi. O yetmedi, o destekler yetmedi. TOKİ konutlarında yapılan bir sağlık ocağını Sayın Cemal Öztaylan devreye girerek kaymakama orasını Bandırmaspor'un sosyal tesisi olarak kullandırdı. Bu gelirler ortalama yıllık bu şekilde iki buçuk trilyon gibi bir rakam buldu. Bandırmaspor iki buçuk trilyona mı gidiyor? Hayır. Yönetimden çok iyi dostlarım var, çok iyi abilerim var. Hepsiyle görüşüyorum. Hepsi bireysel olarak, şahsi olarak ceplerinden harcamış oldukları çok ciddi meblağlarla takımı götürmeye çalışıyor. Peki iki bin dokuzdan sonra ne oldu? iki bin dokuzdan sonra aşağıda bulunan otoparkların bir kısmını şehirler arası metrobüs şirketlerine verdiler. Metro otobüs şirketlerine. Yani orada seyyar garajla çarşı arasında seferi yapan yerlere verdiler. Ne yaptılar buraları? Daralttılar. Bandırmaspor'un yüz araç kapasiteli parkını seksene düşürdüler. Kim yaptı? Mevcut yönetim yaptı. Daha yetmedi. Ticaret odasının önünde bulunan yaklaşık yüz araçlık yeri komple Bandırmaspor'dan alarak Köy garajlarına çevirdi. Yani dev proje diye bunu önümüze koydular. Bandırma Spor'un değerli arkadaşlar, değerli spor otoriteleri, buralardan kaybı yıllık altı yüz milyar civarında. Sayın Başkanım burada, Sayın Başkan Yardımcım burada ve yönetim kurulum burada. Peki bu mu? Bir hizmet daha yaptılar. Ne yaptılar? Genel kabul görmüş tahammülle, teamüllere göre Bandırma Gençlik ve Spor Vakfı'nın başına belediye başkanı geldi bugüne kadar. O vakfın başında şu an hali hazırda Sedat Peker Başkanımız bulunmakta. Sedat Peker Başkanımız Bandırma Gençlik ve Spor Vakfı'nın yüzde yüzünün Bandırma Spor'a ait olan gelirlerinin, bırakın Bandırma Spor'un orada amatöre feda ettiği yüzde yirmisini, Bandırma Spor'a bu paralar verirken yönetimin burnundan fitil fitil getirdi. Üç ayda bir, altı ayda bir. Bir kısmında bilmiyoruz. Sizler buradasınız, sizler biliyorsunuz. Amatör spora aktardığını iddia ediyor. Aktardı mı, aktarmadı mı biz bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Hali hazırda şu anda Bandırma Spor'un Bandırma Gençlik ve Spor Vakfı'nın kasasında bulunan bir meblağ para, yaklaşık otuz kırk bin lira civarında bir parayı seçim üstü sizlere takdim edebilirler. Şimdiden size bunun müjdesini de vermiş olayım. iki bin dört, iki bin dokuz, iki bin dokuz, iki bin on üç böyle geçti. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şu olacak değerli basın, değerli spor otoriteleri. Malumunuz Büyükşehir Yasası, Büyükşehir Yasası ile birlikte Balıkesir Büyükşehir oldu. Balıkesir Büyükşehir olduktan sonra özellikle muhalefet kanadında, biraz siyasi konuşmuş oluyorum ama mecbur oraya gidiyor. Siyasi kanatta Büyükşehir'e karşı büyük bir tepki oluştu. Büyük bir dezenformasyona girişildi. Karalanmaya çalışıldı. Halbuki açıp okusalardı Büyükşehir Yasası'nın Bandırma'ya, Bandırmalı'ya, Bandırma'nın köylerine, Bandırma'nın sporuna, Bandırma'nın insanlarına neler kazandıracaklarını göreceklerdi. Spor namına ne mi var Büyükşehir Yasası'nda? Spor namına aynen şu var. Nakdi ve aynı yardım yapma yetkisini veriyor belediye başkanına. Başarılı sporcuları ödüllendirme şansı veriyor. Değerli dostlarımız, biz Büyükşehir Yasası'nın bize vermiş olduğu yetkileri sonuna kadar spor için kullanacağız. Sanayi sporda oynadım, demir sporda oynadım, çelik sporda oynadım. Buradaki sporun, sporcunun ne kadar sahipsiz olduğunu çok iyi bilen biriyim. Hala içimizde var burada. Şenay abimiz var, Şener abimiz var. Birçok kişiyle Feray abimiz var. Bana topçu gönderiyor, sporcu gönderiyor. Ayakkabısını al diye, elde kalecinin eldivenini al diye, formasını al diye. Bandırma bu değil. Bundan sonra böyle olmayacak. Ve bunu çok net söylüyoruz. Ne mi yapacağız? iki bin dokuzda, iki bin on dörtte seçimi alırsak, gelirsek kesinlikle Yasanın bize vermiş olduğu yetkiyi sonuna kadar kullanarak sizlerin hizmetine sokacağız. Adil ve şeffaf olması için Bandırma Belediyesi bünyesinde amatör spor birimini kuracağız. Amatör spor birimi Bandırma Spor'un başkanlığında belediye ve amatör kulüplerin üye vereceği bir yapıda oluşturulacak. Güdüm Bandırma Spor'un elinde olacak ve Bandırma Spor burada amatöre abilik görevini yaparak, belediyeyi de içine alarak, amatör sporu da içine alarak bu birim oluşturularak hizmet vermeye devam edecek. Kimler olacak? Basından olacak, antrenörlerden olacak, Bandırma Spor yönetiminden olacak, belediyeden olacak. sekiz on kişilik üst düzey bir yönetim oluşturulacak ve bu birim altında bir ajans oluşturulacak. Bu ajansla beraber Bandırma ve bölgenin bütün sponsorluk, bütün reklam, bütün gelir kaynaklarının hepsinin toplanıp bir şekilde sevk ve idaresi oradan yapılacak. Şimdi yasayla beraber biz iki bin on dörtte iktidara geldiğimizde ne yapacağız? Biz iki bin on dörtte iktidara geldiğimizde Bandırma Gençlik ve Spor Vakfı'nın başkanlık işini asıl sahipleri olan Bandırma Spor'a iade edeceğiz. Bunu buradan söz veriyoruz size. Az önce Sayın Başkanım izah etti. Bandırma Spor'a kesinlikle Bandırma Spor'un adına ve şanına yaraşır, yaraşır bir, tak, bir otobüs alacağız. Deplasmanlara gittiğimizde adamlar evvela bizi nerede yeniyor biliyor musunuz? Arabamıza bakıp ondan sonra bizi yeniyorlar. Gülüyorlar bizim arabamıza. Bandırma Spor'a o araba yakışmıyor. O otobüs yakışmıyor Bandırma Spor'a. Ki bunların yapamadığını biz yapacağız. Gerekirse kendi cebimizden alıp Bandırma Spor'a tahsis edeceğiz. Bunu sözünü veriyoruz. Amatör sporcularımızın antrenman yaptığı sahaları biliyorum. Feray abim denk geliyor zaman zaman, Şenay abi de denk geliyor. Bütün amatör maçları mümkün mertebe denk gelirsem Zeki abi de görüyor. Oradan geçiyorsam amatör maçları izliyorum, antrenmanları izliyorum. Çocuklarımız zerzebil içinde, perperişan. O iki amatör sahamıza, şu an antrenman yapılan sahaları en kısa sürede, en kısa sürede suni çimle çimlendirip Bandırma Amatör Ligi'nin hizmetine sunacağız. Ona ilave olarak iki tane daha saha yapacağız. Köylerimizde şu anda takımları olan, ligde, takım, ligde takımları olan köylerimizin hepsine suni çimlendirilmiş spor sahalarını, maç sahalarını yapacağız. Bunun sözünü buradan veriyoruz. Bunun yanında spor kulüplerimizin tamamına voleybol, basketbol, futbol ayrımı yapmaksızın malzeme ve ekipman giderlerinin tamamını belediye olarak biz üstlenip biz vereceğiz sene başında kendilerine. Bütün okullarla belediye ve spor otoriteleriyle kuracağımız amatör spor birimi bünyesinde yapacakları bütün organizasyonlara dışarıdan destek vereceğiz. Bunun sözünü size buradan veriyoruz. Başkan biraz önce izah edeceğim. Kapanan dört tane güzide kulübümüz var. Paşabayır Spor, Doğuş Spor, ondan sonra diğer ikisi e, Sunullah ve on yedi Eylül. En son yönetimlerini bulacağız. İçeriden destekli veya bu işin gönüllü abilerimiz varsa onları da bulup o spor kulüplerimizi mutlaka hayata geçireceğiz. Gereken bütün maddi manevi desteği vereceğiz. Şu anda başkan az önce sözünü verdi. beş bin kişilik bir kapalı spor salonu, salonu yapıyor. O kapalı spor salonuyla beraber Banvit'in şu anda kullanmış olduğu spor salonu ve Şemege'nin şu anda Bora'nın takımının çocukların on üç, on dört, on beş yaşındaki çocukların soğukta, buzda ve pislik içinde antrenman yapmış olduğu mevcut Bahçeşehir Spor Kapalı Spor Kulübü de dahil olmak üzere hepsine gideceğiz. Hepsiyle anlaşacağız. O kulüp, o tesislerin bütün bakımları bize ait olmak üzere saat on sekizden sonra okul dersleri bittikten sonra siz değerli amatör Bandırma spor kulüplerinin hizmetine sunacağız. Bütün gelir, bütün masraflarını biz yapacağız ve onları sizin kullanımınıza sunacağız. on sekizde yirmi dört arası antrenman yapı, antrenman yapabilme şansına kavuşacaksınız. Kesinlikle onların bütün eksiklerini gidecek, sizlere tak-, takdim edeceğiz. Yüzme deniz kentiyiz. Maalesef kışın yüzecek bir havuzumuz bile yok. Bir tanesi spor kompleksinin içinde olmak üzere, ikincisi Paşabayır'da yapacağımız ve sırf hanımlara mahsus yapacağımız kültür sarayının içindeki spor tesisiyle, yüzme havuzlarıyla siz Bandırmalıların hizmetine girecek. Hem spor kulüpleri yararlanacak oradan hem de Bandırmalılar yararlanacak. Amatör lig maçlarına kesinlikle ambulans ve e, doktor desteği vereceğiz. Hiçbir amatör e, maçta ambulans, hiçbir amatör maçı ambulanssız ve doktorsuz bırakmayacağız. Her maça mutlaka bu arkadaşlarımızı göndereceğiz. Keza deplasmana giden, deplasman maçlarına giden buradaki amatör takımlarımızın tamamının deplasman aracını biz test tahsis edeceğiz kendilerine. Buradan onun sözünü de veriyoruz. Biliyoruz çünkü aracı tedarik ettik mi parayı bulamıyoruz, parayı bulduk mu benzini bulamıyoruz. Çoğu maçlara da geç kalınmıştır ve çoğu maçlara da gidilmemiştir. Kesinlikle deplasmana gidecek amatör takımlarımızın tamamına araç tahsis edeceğiz. Belediye bünyesinde iki üç tane uzman personel bulundurup amatör spor kulüplerinin hizmetine sunacağız. Onlar da kondisyoner anlamda, fiziksel anlamda, spor otorite bilgisi anlamında kendilerine destek almasını sağlayacağız. Yine Bandırma'da biliyorsunuz Acarlar var, Acarlar ailesi. Üç kuşak baş pehlivan bunlar. Kaderine terk edilmiş. Bir kere olsun hal ve hatırları sorulmamış. Bunların anısına kesinlikle onlara yarışır bir şekilde bir heykellerini yapıp Bandırma'nın en güzide yerine dikeceğiz. Bu yetmiyor.
Onlar için Erikli Köyü mevkiinde, Erikli Köyü mevkiinde müsait bir alan bulduk. Oraya kesinlikle yağlı güreş alanı, sporu, spor alanı yapıp tribünleriyle beraber beş yıl üst beş yıl çalıştıracağız. Orada yağlı güreşler yaptıracağız. beş yıl sonra bakanlık otomatikman yasal olarak devralmak ve bütün masraflarını karşılamak zorunda. Acarlara da böylece iade itibar yapmış olacağız ve o yağlı güreşleri de getirip festivalin içine de koyacağız. Bunun da sözünü buradan veriyoruz sizlere. Yine gerek basketbol olsun, gerek voleybol olsun, gerek minder güreşleri olsun, hali hazırda, hali hazırda antrenman yapmış oldukları alan üzerinde ekipmanlarıyla, teçhizatlarıyla büyük bir eksiklik yaşıyorlar. Bunların tamamını gidereceğiz. Bunların tamamı giderilecek. Bunlarla ilgili hiçbir tereddütünüz olmasın. Yine Bandırma Spor taraftarlarına da burada bir sözümüz var. Deplasmana bir otobüs ve içinde kumanyasıyla beraber her deplasman maçında Bandırma Spor taraftarlarına tahsis edilecektir. Bunun sözünü de kendilerine buradan veriyoruz. Değerli arkadaşlarım, şimdi diyeceksiniz ki çok bol keseden attınız. Bunun kaynağı nerede diye soracaksınız. Kaynağı biraz önce açıkladım. Büyükşehir Yasası bize bu yetkiyi veriyor. Sonuna kadar da kullanacağız. Otobüsü içinden çıkarırsak, Bandırma Spor'a alıp hediye edeceğimiz otobüsü içerisinden çıkarırsak anlatmış olduğum işlerin tamamı bir trilyon. Birinci sene. Ondan sonra işletim bedelleri gelecek. Yine buradan amatör kulüplerimizin hepsine, başkanlarına tekrar bir müjde veriyorum. Ya yapılacak olan kapalı spor salonunun altına veya yapacağımız sahaların etrafında kesinlikle bütün takımlarımıza içinde duşu olan, soyunma odası olan, giyinip soyunabilecekleri, dolapları olan birer tesisle yapıp bütün kulüplerimize ismen teslim edeceğiz. Onun da sözünü buradan kendilerine veriyoruz. Son olarak şunu söylüyorum, size buradan çok net ve açık söylüyorum arkadaşlarımız, değerli arkadaşlarım. Biz Bandırma Spor'un gelirlerini bir kat arttıracağız. Bize altı ay sonra gelip bunun hesabını sorabilirsiniz. Tabii şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Biraz önce izah ettim, arada o da kaynadı gitti. Aşağıda biz Bandırma Spor'a kapalı ve açık otoparkları verirken bir bazı arkadaşlarımız bu konuları mahkemelere taşıdılar. Mahkemelerden sonra gelen kararlardan bir tanesi Eti Maden Sosyal Tesislerinin arkasında bulunan katlı otoparkın yıkılması ile ilgili. Bu arka, biz bunları yaptık, bu arkadaşlar onları mahkemeye götürdü, götürdü. Yarın öbür gün oranın yıkılması gerekiyor. Bandırma Spor'a kim faydalı olmuş, kim olmamış onun takdirini de sizlere bırakıyorum. Varsa eğer sorunuz, sorularınızı alabiliriz.